Kurban kesiyor muyuz? Tanrı eski anlaşmada birçok kurban sunulmasını buyurmuştu. İlk olarak hayvanın lekesiz olması gerekiyordu. Ayrıca kurbanı sunan kişinin kendisini hayvanla özdeşleştirmesi ve son olarak hayvanı kendisinin öldürmesi gerekiyordu. Bu kurban imanla sunulduğunda günahlar için bağışlama sağlıyordu. Levililer on altıncı bölümde tanımlanan kefaret gününde sunulması gereken kurban da bağışlanma ve günahların kaldırılmasını sağlıyordu. Başkahinin günah sunusu olarak iki teke alması gerekiyordu. Tekelerden biri İsrail halkı için bir günah sunusu olarak kurban ediliyor, diğer teke ise çöle salınıyordu. Günah sunusu olan teke bağışlanmayı, çöle salıverilen teke de günahların ortadan kaldırılmasını sağlıyordu. Bu şekilde Tanrı, Adem ve Havva ile başlayan günahlı yaşamda günahların geçici olarak ortadan kaldırılmasını günah işleme yetisi olmayan hayvanlara yüklemişti. İbrahim peygamberden itibaren İsrail halkı tapınaklarda geç saatlere kadar kurban kesmek ve günahlarının affedilmesi için uğraşıyorlardı. Ancak İsrail halkına kurbanların nasıl kesileceğiyle ilgili kurallar verilmiş olmasına rağmen yine de Tanrı'dan uzaklaşıyorlardı ve kurbanlar İsrail halkını günahtan uzak tutmak konusunda bir işe yaramıyordu. Eski anlaşmanın son ayetlerine geldiğimizde Tanrı, sizin kestiğiniz kurbanlardan, akıttığınız kanlardan iğreniyorum diyordu. İsa Mesih, Tanrı'nın kurtuluş planının son halkası olarak aramıza geldiğinde bu düzenin de sona ereceğini bizzat kendisi dile getirdi. Vaftizci Yahya'nın da İsa Mesih için işte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu dediğinde İsa'nın son kurban olarak herkesin tüm günahlarını üstlenmek için aramıza geldiğini de göstermiş oluyor. Bu nedenle bizler artık günümüzde hayvan kurbanı etmiyoruz. Aklınıza peki neden hayvanlar kurban ediliyordu? Onlar ne yaptılar ki sorusu gelebilir. Zaten önemli olan da budur. Hayvanlar yanlış bir şey yapmamış olduklarından kurbanı sunan kişinin yerine ölmüşlerdir. İsa Mesih de yanlış bir şey yapmamıştır ama kendisini gönüllü olarak insanlığın günahları için ölmek üzere sunmuştur. İsa Mesih bizim günahımızı kendi üzerine alıp bizim yerimize ölmüştür. İkinci Korintliler beş yirmi birin dediği gibi Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. Bizler İsa'nın çarmıhta gerçekleştirdiği işe ettiğimiz iman aracılığıyla bağışlanabiliriz. Tanrı hayvan kurbanlarını günahlar için geçici bağışlama sağlamak ve İsa Mesih'in kusursuz ve tam kurbanını önceden göstermek için talep etmişti. Hayvanların kurban edilmesi kutsal yazılar boyunca yer alan önemli bir konudur. Çünkü kan dökülmeden bağışlama olmaz. Adem'le Havva da günah işlediklerinde hayvanlar onlara giysi sağlamak için Tanrı tarafından öldürülmüşlerdi. Habil ve Kain de Rab'be kurbanlar sunmuşlardı. Habil'in kurbanı sürüsünde ilk doğan hayvan olduğundan Tanrı tarafından kabul olunmuş ama Kain Rabbin önüne meyve getirdiği için onun kurbanı kabul olunmamıştı.
Tufan suları çekildikten sonra Nuh da Tanrı'ya hayvanlar kurban etmişti. Özet olarak Tanrı bireylerin günahlarının bağışlanabilmesi için hayvan kurbanları sunulmasını buyurmuştu. Hayvan kurbanı sunan kişinin yerine geçiyordu. Yani onun yerine ölüyordu. Ancak insanlar bir yandan günah işlemeye devam ettikleri için bu bağışlanma geçici bir durumdu ve kurbanların tekrar tekrar sunulmaları gerekiyordu. İsa Mesih geldiğinde hayvan kurban etmeye son verildi. İsa Mesih bir kere kendini kurban olarak sunarak sonsuza dek geçerli bir bağışlanma sağladı.